Dedeciğim, sen nasıl Müslüman oldun? He?
Ben gençlik yıllarımda öğretmenlik yaparken sınıfımda çok iyi iki arkadaş vardı. Bunun biri Müslüman, diğeri ise Müslüman değildi. Ben Ahmet'i hiç sevmezdim. Onu hep dışlardım. Okula geç geldiği zaman onu sınıf arkadaşlarının yanında azarlar ve onu üzecek sözler söylerdim.
Amca yardım edin.
Robin,
Burada.
Deniz,
Hocam o hasta.
Alex,
Burada.
Kevin, Mayoran,
Burada.
Marco,
Burada.
Ahmet.
Yok.
Ne olacak? Müslüman işte. Zaten Müslümanlar hep böyledir. Ne zaman vaktinde gelir ki? Bu çocuk adam olmaz. Tembelin biri. Zaten derslerinde arkadaşı Alex'in sayesinde yapabiliyor. Alex olmasa dersleri hiç anlamaz. Alex çok başarılı. Bu öğrencim kim bilir belki doktor, belki avukat ya da benim gibi öğretmen olur.
Evet çocuklar, dünkü kaldığımız matematik dersine devam ediyoruz. Eğer sorunuz yoksa siz bu soruyu çözerken ben de sizin ödevlerinizi kontrol edeceğim.
Öğretmenim.
Neredesin sen? Saat kaç oldu, bizimkisi daha yeni geliyor. Geç otur yerine. Çıkar ödevine bakacağım.
Ben sana dün verdiğim ödevleri versene bana.
Ya Ahmet, evde unuttum kitabımı, kusura bakma.
Sana dün verdiğimde sen bana söylemiştin ki sen getireceksin. Öğretmen şimdi zannedecek ki ben ödevlerimi yapmadım. Halbuki ben teneffüste bile bitirmiştim. İyiliğin karşılığında bunu mu alacaktım?
Aferin evlat. Böyle devam ettikçe ileride büyük adam olacaksın. Zaten geç geldin. Ödevini de yapmamışsın.
Şey,
Yok yok, sen adam olmazsın. Sorduğumuz soruyu çözen var mı? Marco?
Beş yüz, beş yüz doksan bir.
Hayır. Zaten ödevini yapmamışsın. Nereden bileceksin ki sen? Hadi söyle bak.
beş yüz yetmiş bir.
Tamam tamam.
E dedeciğim sonra ne oldu ha?
Daha sonra ne olduğunu hatırlamıyorum. Ama öğretmenlik yaparken Ahmet'i çok üzmüştüm. Yıllar sonra bir akşamüstü evime giderken
Korkmadan gitmemiz lazım. Demek bu böyle olmayacak. Sen sağa, ben sola. Tamam abi. Anca öyle kaçarız. Eyvallah.
Baba bak orada birisi yatıyor.
Gördüm kızım. Tamam bakayım. Beyefendi. Beyefendi niye kalktınız?
Ah, başım çok ağrıyor. Neresi burası?
Hastanedeyiz. Kızım kalkar mısın oradan?
Ah, başım çok kötü ağrıyor. Oh, siz kimsiniz?
Biz sizi yolda yaralı bir şekilde bulduk.
Oh,
Hastaneye getirdik. Doktor bey sizi muayene yaptı.
ne oldu bana ya?
Yarın saat üçte tekrar kontrol gelmeniz gerekiyor.
Oh, tamam ben gelirim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vay be. Gazeteye de çıkmışız. Ne? Ama benim eski öğrencim Alex değil mi? Bana saldıran Alex miymiş? Nasıl olur ya? Bu çok çalışkan bir öğrenciydi ama.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Düne göre biraz daha iyiyim, sağ olun.
Sizi bugün daha iyi gördüm.
Evet.
Ben de tam sizin filmleri inceliyordum. Çok şükür her şey çok iyi.
Doktor Ahmet Mert. Siz benim eski öğrencim Ahmet misiniz yoksa?
Benim öğretmenim. Sizin eski öğrenciniz Ahmet. Sizi tanıdım ama kendimi belli ettirmek istemedim. Daha doğrusu şu an için erken olduğunu düşündüm.
Aman yani sen doktor olamazsın. Sen çok tembel öğrenciydin.
O sizin görüşünüzdü öğretmenim. Siz hep benim tembel olduğumu düşünürdünüz. Ama ben sizin düşündüğünüz gibi biri olmadığıma söyleme fırsat vermediniz. Ben Müslüman olduğum için bana hep ön yargıyla davrandınız.
O zaman beni neden muayene ettin? Neden arkadaşlarına göndermedin?
Çünkü Allahu Teala bir ayeti kerimesinde buyuruyor ki, iyilikle kötülük bir olmaz. O halde kötülüğü en güzel tarzda uzaklaştırmaya bak. Bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık olan kişi candan sıcak bir dost oluvermiş. Ama kötülüğün karşılığı iyilik hasleti sabredenlerin kârıdır. Faziletten yana nasibi bol olanların kârıdır. Eğer şeytandan gelen bir vesvese seni dürterse hemen Allah'a sığın. Çünkü o her şeyi işitir, her şeyi mükemmel tarzda bilir.
Yani sen bana yaptığın bu iyilikleri hepsini Allah'ın bu sözleri diye mi yaptın?
Evet.
Peki ben de Müslüman olabilir miyim?
Elbette ki öğretmenim. Ne demek? Tabii ki olabilirsiniz.
Senden çok özür diliyorum biliyor musun?
İşte benim Müslüman oluş hikayem böyle.
Dede beni doktor amcanın yanına götürsene. Ona çek etmek istiyorum. Hem seni kurtarmış hem de onun sayesinde Müslüman olmuşuz.
Evladım, o doktor senin baban.
Az kaldı, hadi bana bakacaksın.
Ha?
Benim yüzüme bakacaksın sen. Ben sana...
Bak sak sakızı getireceğim sana, tamam mı? Sakız alacağım bir paket.
Çıkarın dün bakayım e, çıkardığını.
Eee, ısıtma oranı.
Ya ne?
Beyefendi.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Başla. Hey! <laughs>